Kitalin muharebeyi idare için. Mesela muharebe nasıl yapılıyor? Önde dömdarlar var, kudum. Sağda meymene meysere var. Ortada kalp var ordunun. Bir de arkası var. Önü keşfediyor. Keşfediyor, sağ sol asker hazır oluyor. Bazen harbin icabatı olarak e, öndeki, ortadaki asker arkayı veriyor düşmana, yüzünü arkadaşına çeviriyor, yani racat ediyor. Racat ediyor ki düşman onu takip etsin. Buna irhâ-i inan derler. Düşman onu takip etsin diye racat ediyor. Nihayet tam tamına kıvama geldi mi sağ sol birleşiyor, küfür içinde kalıyor. Bu caizdir. Bu vakitte arkayı düşmana vermek caizdir. Çünkü niçin? Harbi idare etmek için. Ha, eğer böyle olmasa yahut da bir takım Müslümanlar ayrı kalmışlar, mahsurdur. Arkayı düşmana vermek suretiyle oraya gitmek lazım gelir. O zaman da caizdir. Bu iki şekilde düşmana arkayı vermek caizdir. Eğer bu şekilde olmasa bir Müslüman karşı arkasını düşmana çevirmek caiz değildir. Eğer çevirirse ne olur? Buyuruyor ki وَمَنْ يُوَلِّهِمْ يَوْمَئِذٍ دُبُرَهُ اِلَّا مُتَحَرِّفًا لِقِتَالٍ اَوْ مُتَحَيِّزًا اِلَى فِئَةٍ فَقَدْ بَاءَ بِغَضَبٍ مِنَ اللّٰهِ. Gazab-ı ilahiyle avdet eder. Memleketine sağ gitse bile Allah'ın gazabıyla avdet eder. Ve mâvâhu cehennem. Yeri de cehennem olur ve bi'sel masir. Ne fena bir masirdir o cehennem.
Efendim şimdi bu cehenneme ebedi kalmasına mı şeydir, delildir bu ayet-i kerime, yoksa o harbiden kaçtığından dolayı cehenneme girecek.
He? Kaçtığından dolayı. Kaçtığından dolayı çünkü sebep olur, orduyu kırar.
Ebediliğiyle.
He, orduyu da kırar ya. Kendi şekline değil. Bu orduyu kırdı mı o birileri arkasına
Yani o, o arkasını döndüğünün cezasını cehenneme girmekle çekecek.
siz zaten inan, inanırsınız hemen evet. Cehenneme gitmek istiyor.
Fakat ebedi değil, değil mi? Eğer bundan zerre kadar imanı varsa o cezayı çekip
Aa, iman ebedi. Evet. Evet. İmanı, zerre kadar imanı varsa ebedi cehennemde kalmaz. Fakat cezasını çeker. Çünkü bak efendim hatalar birkaç nevidir. Müslüman da hata yapar, kusur da yapar. Fakat bir hata var ki i'tikadi olan hatadır. Mesela i'tikadında bozukluk var. O tevbe ile gitme, te, tevbe ile gider. Fakat o cehenneme tevbe etmezse cehenneme gitmekten gitmeden gitmez. Yani şefaatle falanla değildir. Niçin? Madde yabancı girmiştir. Kuyumcunu, kuyumcuyu nasıl ki altına yabancı madde girdiği zaman kuyumcuya götürürler de tahlil eder de temizlenir. Bu da öyle. Cehenneme gider, azabını çeker, ondan sonra gelir.
Fakat eğer imanda bir kusur yoksa, belki ise onlar kefaretle gider, tevbe ile gider. Onun için azap ne vakit ebedidir eğer küfre müncer olursa. Şimdi muvaffak oldular. Medine-i Tahire'ye geldikten sonra artık başladılar bazıları, hepsi değil, dağ gibi imanı kuvveti olanlar var birbirine nazaran. Efendim ben filanları öldüm, ben onu öldüm, ben bu kadarı yaptım, birbirine böyle söylemeye başladılar. Bir gurur çıktı bazılarında. O gururu izale etmek için ayet nazil oldu. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak, فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ, onları siz öldürmediniz. Siz üç yüz on üç kişiydiniz, müsellah değildiniz. Bin kişi müsellahı öldürmediniz. Ee, وَلَاكِنَّ اللّٰهَ قَتَلَهُمْ, onları öldüren Allah'tır. Allah imkanı verdi, onları katletti. Eğer siz değilsiniz, gurura sebep değil sizin için. Sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o zamanda da bir miktar toprak eline almış, okumuş ve atmış o tarafa. Attığı zaman bu iki üç vakada olmuştur bu toprak atması. Orada da onu da diyor ki Allah, ma remeyte iz remeyte velakinne Allah'a rama. Ey Habibim, senin attığın bir avuç toprak. Çünkü Allah kuvveti bir rüzgar verdi. Toprağa karıştı onların gözlerine. Çadırları düştü, gözlerine girdi. Duracak halleri kalmadı, kaçmaya başladılar. Ey Habibim, senin attığın da senin değil. Eğer ki senin elinden gitmiştir, fakat benimdir. Mevlana bundan işari bir mana çıkarıyor. Diyor ki, ben Resul-i Ekrem atmıştır. Allah Celle Celaluhu diyor ki sen atmadın ben attım. Demek ki senin attığın benimdir. Demek ki senin elin benimdir. Benim elimdir. Allah Habibine diyor ki senin elin benim elimdir. Senin elinden zuhur etti fakat elimden çıkmıştır. Öyleyse gurura lüzum yok. Onları katleden Allah'dır. O rüzgara karıştıran, toprağı da götüren Allah'dır. İrade-i ilahiye böyle zuhur etti. وَلَاكِنَّ اللّٰهَ رَمَى, Allah atmıştır o toprağı. وَلِيُبْلِيَ الْمُؤْمِنِينَ مِنْهُ بَلَاءً حَسَنًا. Allah Celle Celaluhu bu muharebeyle müminleri imtihan etti. Yübliye evla imtihan manası nedir? Müminleri imtihan etti, lakin belaen hasena, güzel bir iptila. Öyle bir iptila ki küfrü hedmetti, İslamiyet'i tefriye etti. Eğer ki iptila idi onlar için, hoşuna gelmedi, lakin neticesi iptila-i hasen idi. Beliye haseneydi.
İnnallâhe semî'un alîm. Allah Celle Celaluhu söylediğini, sözlediği işitiyor ve halinize muttali'dir. Zalikum ve ennallâhe muhinu keydil kafirin. Zalikum bu ibla, bu imtihan buna delalet eder ki Allah Celle Celaluhu muhinu keydil kafirin. Kafirlerin hilelerini iptal eder hakkınızda. Halis bir kalbiyle Allah'a itaat ederseniz Allah kafirlerin yaptığı hileleri iptal eder. İn testeftihu fakat ca'akumul fethu. Fethi talep ettiniz, işte Allah size fethi ihsan etti. Esbab olmadan, kuvvet olmadan bu büyük fethi ihsan etti. Ve in tentehu, burası da hitap kafirleredir. Eğer bu kafirler, kefereler vazgeçseler harpten, fehve hayrun lekum, onlara hayırlı olur. Çünkü iman ederler, selameti bulurlar. Ve in te'udu, eğer tekrar avdet ederlerse Resul-i Ekrem'e karşı harbe, ne'ud, biz de avdet ederiz ona yardım etmeye. Kafirlere buyuruyor ki, vazgeçerseniz hayırlıdır size, çünkü imanınıza sebep olur. Vazgeçmezseniz, harbe devam etseniz, biz de Habibimize yardım etmeye devam edeceğiz. وَلَنْ تُغْنِيَ عَنْكُمْ فِئَتُكُمْ شَيْئًا. وَلَنْ تُغْنِيَ, sizi ikna etmez, size, sizi def etmez sizden. Fi'etukum cemaatiniz, cemaatin çok olması, malın, evladın çok olması, kabilenin çok olması sizi ikna etmez. Velev kesüret, çok da olsa. Ne kadar çok olursa azab-ı ilahiden kurtulamazsınız. Ve ennallâhe me'al müminin. Allah Celle Celaluhu yardım ile, nusret ile müminlerle beraberdir. Ya eyyühellezîne âmenû. Ey Allahu Resulullah'a iman edenler. Eti'ullâhe ve Resûlehu. İmanın alameti olarak Allah'a ve Resulullah'a itaat etmek, emrine uymak, emrettiğini yapmak, nehyettiğinden vazgeçmek. Ve lâ tevellev anhu ve entum tesma'un. Ve lâ tevellev, i'raz etmeyiniz, arka çevirmeyiniz Allah'ın emrine. Ve entem tesma'un. Siz işittiğiniz halde Kur'an'ı işitiyorsunuz, emri işitiyorsunuz. Allah'ı Resulullah'ın emrine itaat ediniz, onu ihmal etmeyiniz. Ben Müslümanım ama emrini itaat etmiyorum. Müslümanım ama namaz kılmıyorum, sonra kılacağım. Bu şekilde olmasın.
Öyle mi? Sadakallahul azim.
العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.